Lan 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 bas. Beni öldürüyor. Bir vurma lan.
Silah yok ya.
<laughs> Ya.
Ramo burada tek
Aldım birini. Hemen.
Vur.
Ya. Allah var.
Yeni hesap tehlikeli. İn in Ramo, in aşağı in aşağı in Ramo.
Oha.
Kalma.
Lan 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 bas.
Direkt arkaya, direkt arkaya, direkt arkaya.
Ya. Aldım, beni öldürüyor.
Yeni hesap biri var ha.
Ne diyorsun sen ya?
Alper Ramo ölüyor bence.
Oğlum Ramo ölmüş lan. Ha Alper ki karşıya geçmedin diyor herhalde, dur. Oğlum bunlar ikisi de farklı takım değil mi bunlar?
Yok kanka.
Farklı takım.
İki farklı farklı farklı.
Silah,
Ağzına bir vurma lan. <laughs> Ya ağzına tüküreyim seni ya. Ya
silah yok ya.
Ya.
sikeyim ben ya. Ama.
Ya.
Ya kanka bu adam nereden çıktı? Farklı biri daha var bu arada.
Ne farkı var şimdi bunun?
<laughs> Ya tövbe yarabbim.
Farklı biri daha var.
<chuckles> Allah'ım ya.
Ya direkt arkaya oynadık aslında da ben Ramo ölür sandım. Lan bu yeni hesap lan Alper Uğur'an.
Aa.
Ben iyi kaydım.
Ramo sen neredesin oğlum lan?
Herhalde bilmiyorum ki.
Buradayım, kit lazım.
Ya ama ya çıkın bir daha gidelim ya.
Kit.
Yok kanka. <chuckles>
Ya oğlum bekle, sıkıldım lan.
Alper ya.
Ya kardeş bunlar niye çatışmıyor?
Ya ama abi.
Kurban olduklarım bunlar ne yapıyor ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim bak. O farklı adam, tamam mı? Hangara inenlerden farklı bir takım indi oraya.
Biz de ölebiliriz.
Lan onu diyorum işte.
Evet, iki takım indi.
Ya ben bir hangar zannettim. İndim yanında orada.
Hayır üçlü var bir de ikili var.
Ay şurada silah var, en azından silahım var.
Ya ama böyle bir şey yani.
Oğlum niye loot yok lan?
Oo.
Kardeş.
Ameno.
Ramo.
Ramo senin kitin yok mu kardeş?
Yok kardeş.
<laughs>
Oğlum adam keyfinden basmıyor.
Kardeş ben sana kit vereceğim ya. Durma.
Ay önümde biri var.
Ay o DP'li siz misiniz?
Hayır. Çatıda.
Meto?
Ne?
Üstümde. Kulede kulede.
Ya abi anlamadım. İndim adam DP almış. Ne ara inmiş?
Bir dakika.
Anasını satayım, gizli hızlı inmiş.
Oraya cover açtı herif.
Lan!
Anasını satayım.
Oo bu beni nasıl vurdu?
Çatıda çatıda şeyde adam tepeye çıkmış.
Lan bu.
Tepeye çıkmış.
Tepede de. Bana nasıl geleceğiniz siz?
Tepede şeyde kanka tel ne o şey. Ha orada adam.
Tepemde ya. Evet. Biliyor musun?
Ben gelirim kanka da.
Kanka duvarlara sürtüne sürtüne gel ya.
Bu nerede ona göre.
Akşam araba ona Selam.
Çatıda. Şeyde tellerde. Dikkat et.
Ya vallahi söyleyeceğim ya.
Helal lan.
Öyle bayılmaz adam.
Koş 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 koş. Arkadan yeme. Lan üstünde hala adam var.
Bir tane daha adam var.
Orada ikiler demek.
Sürünüyordur belki.
Yok yok yok. İki adam
Onu
Kilim geldi benim.
var.
bitirdiler, onu bitirdiler. Kilini çaldılar.
Ne? Arkadaşını vurmuştu.
Yok benim kilim geldi, arkadaşım vurdular.
Arkadaşını vurmuşlar. Geliyor ama buraya geliyor.
Ya
Kardeş bir şey diyeyim mi? Bana doğru oynasanıza bok gibi lootum var. Bana doğru oynayın.
Oynayamayız şu anda.
Ne size yardım edebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum şu anda.
adam ben de aldım. Birlikte aldık. Hep beraber aldık abdesti.
Ramo burada dur.
Aldım birini. Şuradaydı.
Çok güzel. Gördüm.
Infomu attı.
Ya ben orada adam olacağını hiç tahmin etmedim ki.
Arkadaşı nerede?
Değişik bir şey oldu öldüm.
Ben bunun lootunu alırım hacı.
Dur dur öyle adam var. Hangardan çıktı ona doğru.
Ne?
Hangardan ona doğru çıktı biri.
Ben kulübe içinde yıktım adamı. Şeyde yıktım.
Ha evet burada burada.
Kulede.
Lan can yoktu.
Sürünmesin ama bak o bir yere.
Göremiyorum ki adamı.
Şurada kanka, benim yıktığım adam burada.
Dur kanka.
Hangarda gördüm, bekliyor.
Hangi hangar? Şu önümüz mü hemen?
Nasıl ölmedi o ya?
Ya
Hangarın içinde mi kanka?
Evet hangarın içinde.
adamla var ya böyle geldik.
Gelin oynayak ya şu hangara.
Burada bir tanesi, bir dakika.
Koydu bana bak.
Nerede?
Bir tanesi yanımda. Burada adam varmış. Anasını satayım, şaka mı?
Kafam yok kafam.
Kanka içeride kulübede adam.
O düşen kanka, onu salla. Onu oynamayın bile. Bir hangar var, bir de benim önümde var.
O ölüyor. Bitir onu. Aa. Senin önünde mi var?
Evet.
Bir sakin
Şurada bir yerde.
Ya oyuna bak be.
Hacer hoş geldin. Mustafa abi hoş geldin. Yukarıda mısın lan sen?
Bak şimdi bir dakika sonra oyunda 30 kişi kalacak, izleyin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hesaplama kanka, dur dur.
Biz şuradan çıkarsak 30 kişi kalır. Ben şu arkaya kapatıyorum ya. Arkadan da gelebilir bu.
Bir dakika.
Burada.
Kit buldum, kit basıyorum.
Ama bunu hiç beklemiyordum ya.
Bu tarafta.
Bu ne abi ya? Oo. Hani burada benim suçum yok ki. Ben indim öldüm.
Nerede kanka?
Yapamadım ki.
Bu taraf kapıda kanka bu. Ayaklarını görüyorum.
Tek mi? Girek ya Allah.
Bilmiyorum ki işte.
Biri burada, biri orada kanka. Biri benim dibimde tam.
Kapıda bekliyor bak Ramo bu tarafta.
Gördüm gördüm.
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor.
Molotov kaç.
Uzaklaş, uzaklaş. Sıkıntıyı.
Hadi sön sön sön.
Kurban senin oradaki ne oldu?
Çaldım kilini, ağzına tükürdüm. Ha, lan nasıl çaldım lan? <laughs> Adamın kilini çaldım, dur dur.
<laughs> Adam tahrik etme lan.
Tahrik ettim vallahi.
Arkadan bir şey geliyor. Bot mu?
Tam kapıda bekliyor. Puşt. Bir bombalaydı.
Hacer Yılmaz destekçimiz olmuş. Teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldin.
Hacer kesene bereket, sağ olasın.
Hayırlı olsun destekçi.
Kesenize bereket.
Teşekkür ederim. Ben bu adamı oynasam mı ya? Hayır, hayır.
Milletin günahına giriyor olan amca oluyor. Vallahi doğru. Lan şu adama kilitlerin de can bassın. Ramon canı yok.
Lan bastıydı gene
Canım.
Düştü düştü.
yani.
Yedim adamdan yedim.
Yok.
Basıyorum basıyorum.
Biraz
Sargı bezim var. Ben buna kinlendim usta.
<laughs> Tamam o çok.
Aha şey attı. Geliyor lan. Yok gelmiyor.
Gelsin yok gelmiyor çıkmadı kendi.
Çıkmadı kanka, aynen bekliyor.
Eto bak senin solağına geliyor ha orayı de.
Biliyorum da.
Neredesin kardeş?
Alper abi eksi 50'yi yemiştir. Yedim yani.
O manyak da içeride zıplıyor. <laughs>
Bu burada benden gönül eğlendiriyor ya.
Bakalım benimle eğlenir.
Bu da bizde gönül eğlendiriyor.
Ağam eğlenir benimle. Ne eğlenmez lan hadi.
Bu da bizde gönül eğlendiriyor hacı.
Vallahi otur otur sıkıldım. Hadi karnımı da doyurayım.
Meto bunun sana açısı olabilir.
Ramo sen takma buna ya.
Meto bunun sana açısı olabilir bak benim önümdekinin.
Olamaz olamaz.
Lan var ya var ya chat.
Seni görebilir yani bak. Şunun sağ altında.
Alayınızı vuracağım ha. Herkese kafa göz gireceğim.
Kastımda var ya ortalık karışacak hadi.
Karıştıracağım ortalığı var ya böyle. Gördüğümü
Bir
Oo,
bütün vuracağım.
dakika.
nasıl patlamadı ona Ramo?
Gel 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 ya dal ya şuna dal ya.
Onun canı gitti onun canı.
Burada uç tarafa kaçtı.
Aldım onu.
Burayı mı aldın?
Evet evet evet. Hangardan çıktı. Benim buradaki adam da arkaya doğru kaçtı. Şu tarafa doğru gidiyordu.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Nerede oğlum bu adam? Bir dakika adam burada.
Burada önümde.
Burada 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 burada.
Gördüm.
Gelmiş mi geri?
Gördüm gördüm burada.
Evet evet burada.
Gel kanka benimle.
Bekle. Önümde.
Tenha da kıstırmasın bizi.
Bekliyor. Burada önümde, hemen önümde. Drop'a gidek mi kardeş?
Lan çanta ne çanta?
Çantam güzel evet kankam.
Uçuyor mu?
Drop önümüzde lan.
Uçuyor uçuyor kanatları var.
Tepeye attı, tepeye attı.
Biliyorum biliyorum.
Gidin alın kanka. Bir şey söyleyeyim mi kurban? Ne kadar drop var hepsini çök hacı.
Ne?
Çünkü adam kalmadı.
Alayına çökeceğim çünkü gerçekten adam yok kanka, doğru.
Nerede? Nerede şu an?
Önümüzde önümüzde lan, solda. Şurada.
Aaaa!
Öldük mal herif, öldük öldük.
İyi iyi iyi. Başarılı. Güzel. Ben beğendim.
<laughs>
Bence de çok güzel maçtan sonra bir verecek arabalar.
Hospital kanka hospital'a düşüyor.
<laughs>
Hospital adam geliyor ha, haberiniz olsun.
Drop'a geliyor drop. Nerede lan drop?
Allah Allah hospital hospital direkt hospital'a gir.
La burada burada. Burada burada.
Lan gir binaya gir.
Nereye gidiyorsun?
Bura nere?
Oğlum direksiyon tır mı çeviriyorsun?
Hospital'a gir.
Dönder şunu gari.
Burada mı?
Gir şuraya.
Ya kardeş Alper'in gözünü seveyim, beni bir sal ya.
Çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum yemin ederim.
Nerede?
Bir şey yok, bir şey yok.
Kezban nerede?
Yanaklık vereceksin mi Meto, yanaklık?
La oraya mı düşmüş ya?
Yanaklık vereceksin mi?
Bakayım da bir ne var. Ha. Al attım.
At.
Gülmekten karnım ağrılar girdi.
Aferin.
Kanka jip geliyor. Jip geliyor. Alo.
Nerede?
Ağzına tüküreyim.
Vallahi geliyor squad sanırım.
Bizim arabaya mı gitsek arabaya?
Bu yönde.
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Bizim araba şu tarafa kaldı.
Çık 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 çık. Vur. Vur da ezilme Ramo.
Al şunu. Al şunu.
La Ramo.
<laughs> Ramo ne?
Niye ezildin lan?
İki kişi miydi?
Ramo nasıl ezildin kanka?
Kanka güzel ezildim lan. Groza var zannediyorum. Groza 80 çektiydim.
<laughs> Hatta ben dedim ki ben ikisini birden çektim dedim.
Ramo'yu vuruyorum ben. Aha diyorum Ramo hepsini çekecek.
Ramon'un düşündüğünü şaşırdım bir an.
Ezildi la.
Al al al.
Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Kanka nere var alanda?
Ona buna, ona buna. Nerede ses buldun yapış.
Drop mu attı? Drop var.
Ramo'ya işte bak şimdi görüyor musun?
Yok, nerede?
Önümüzde.
Bu eski lan.
Tamam bakalım. Alınmış.
Almışlar, almışlar, almışlar.
Ev dolu mudur ev?
Bilmiyorum. Ha doluydu oraya en son.
Adam mı lan o? Yok.
Ev boş gibi ya. O doluymuş.
Wow.
Ama güzel süre yaptılar.
Arkadaşlar tam ekran modda izleyip hala bilmeyenler varsa bu elden sonra custom kuracağız, katılın.
Oynayın oğlum onları.
Kanka bir dur, AVM falan var, yıkalım öyle girelim.
Almayın. Uzaktan çekin. Uzaktan
Uçak geliyor.
Tamam, yık sen bir.
Tartın kaç kişi ne yapıyor ne diyor.
Aynen sen bir yık orayı bir haşet.
Biraz arabayı yaklaştırsanıza kanka, çok uzak var.
Ben yaklaşacağım, yaklaşacağım. Sen niye?
Yeni drop'a
Yo yeni drop'u salla ya adamlar var işte.
Render mı yok?
şu
Render mı
Ama ben de
adrenalin
yok bende?
göremedim. Ben de göremedim adamları bu arada.
Bir kişi miydi yoksa?
Ben sıkarken de görmedim adamları.
tamam.
Sıktı da. Muamma.
İki kişilik falan ya.
Dalalım mı?
Yeter ya.
Bilmiyorum ki neredeler. Oo bir dakika.
Arka geldi.
Lan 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 lan.
Biraz kasma aldım kanka.
Coverla coverla coverla.
Tepe tepe şura şu şura.
Wow.
Şey 175.
Tamam gördüm.
Oo.
Tamam sağınız var solunuz var.
Kanka gitmemiz lazım. Keskin yok ya. Bunlar uzaktan oynuyor.
Ya fazla bir daha var yani.
Ya yaklaşak bunlara. Yeni drop düştü lan. Şundan keskin alıp geliyorum ben.
Ölme.
Hep beraber gidin kanka aşağı evlere.
Geliyorsunuz mu?
Bu evlere inin araba.
Lan nasıl? Kulağın dibinden yazıyor.
Lan
Ya abi neyin pingi bu, ağzına tüküreceğim ama vuruyorum ben adamı ya. 10 defa sıktım herife ya.
Şu evlere geliyorsunuz mu drop'a?
Oynayacağım ben direkt oraya ya. Oynayacağım ben direkt oraya, gelsene.
Neyle?
Önümüzdeki bu arabayla bunu oynayalım direkt.
Lan manyak mısın oğlum?
Nereye oynayalım kanka?
Açık arazi.
Eve mi oynayalım?
Şu drop'a bak diyorum drop'a.
Tamam.
Lan drop'un orada adam var.
Drop nerede? Drop nerede?
Sağda.
Drop nerede?
Sağ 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 sağ.
evler var ya sağdaki evler bak.
Evlerde evlerde.
Evler.
Ama arka
Bu ev tek ya. Bu ev tek biliyor musun?
bilmiyorum.
Şey yukarıdaki mi?
Hazır ol. Sık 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 sık.
Burada adam var.
Sık sık adam kaçıyor bak.
Tamam.
Güzel.
Bak bir daha var, bir daha var gördüm.
Gir gir gir.
Acayip ya.
Var hala. Bitti mi?
Yukarısı şura.
O baygınlardan hasar var ya.
Hadi yedi benden.
<laughs>
Çekil lan. Keskin var mı ya? Vay anasını.
Şurada adam. Bu tek lan bu.
Yok.
Şeye bak. Ya şeye baksana, loot'a baksana lan drop'a.
Bunlar aldı zaten herhalde.
Kompan var mı ya kompan?
Sanmıyorum kanka.
Var var.
Ben bak.
Nerede kanka? İçeride mi?
Arkada. Loot'ta.
Oğlum yok lan kompan.
Var lan.
Almışlar oğlum ya.
Meto sen mi yaladın lan?
Neyi?
Hepsini yalayamaz kardeş.
Kompan.
İki tane, üç tane komp vardı orada.
Kardeş belki de seviyordu. Bu ölür lan bakarsa.
Keskin yok ya.
Tek miymiş?
Dediğim oldu ya aynen. Ben çıkarken.
4 kaldı. Bir tanesi ev diyorsanız.
Bir tane ev kanka. En az ya ev en fazla iki kanka yani. 4 sprey yemedik biz orada yani. Çok fazla sprey gelmedi bize.
Şu lazer var mı bunlarda?
Arabası bekliyor. Kanka arabayla turlayın, bir şey yapın.
Öyle yapacağım.
Ağzınıza tüküreyim ama ya. Ben niye ölüyorum ya? Tam oynamam gereken iki oyunda öldüm anasını satayım ya.
O bir şey değil mi? Sağlam en mutlu iki maçta Alper öldü ya.
Vallahi
Diğer maça
Hatta birinde olmadı yani. Birinde direkt olmadı da.
bak şu an en zevk alınacak maçlar sen yok.
Hadi gidelim.
Atla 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 atla.
Yani şuradan bir tutamak almam.
Arkadaşlar herkesten ricam yayına bir beğeni atalım. 600 beğeni geçmediysek hemen bir geçelim mi?
Çok acı öldüm çok.
Paylaşımlarımızı kökleyelim.
Şu eve çakılsana eve.
Acı öldürdüler beni, acı acı.
Şu eve çakılsana eve.
Evet çakılmayalım bence ya.
Çakıl çakıl. Niye çakılmıyor?
Kanka giderken yolda biriniz
Kanka belki bak pusu atıyorlarsa bak hani biri sıkıyor iki üç bekliyorsa. Bir spreyle biteriz yani, bir anda biteriz.
İyi tamam salla.
Hani ben bir yerden yıkıp öyle girelim diyorum.
gene yoklar
Yıkmamız lazım bir.
Tamam salla.
ya da şu şeye.
Çok kalabalık yok ya. Mantardan oynayalım mı kanka oraya?
Alta girin, mantardan değil alta girin, eğime eğime.
Sıkacak şimdi.
Sağ eğime. Sağ eğime.
He doğru.
Arkanızda cover atın ama mutlaka. Arkanızda adam gelebilir.
Tamam.
Buradan pikleyin kanka. Arkanızda cover atın kanka.
Sıkacak.
Bir dakika. Şurada adam var.
Siz kaç kişisiniz birader ya?
Bir dakika lan.
Ney?
Oğlum bak spam değil ha. Bilin de hani bir arkaya cover atak ben şöyle.
Adam adam gidiyor.
Bunlar kaç kişi oğlum?
Lan canı çok az Ramo. Bak, sağda kanka. En az iki.
Ulan iki takım var burada.
Taşta iki.
Oğlum bunlar kalabalık ha.
Gel.
Taşta var.
Gelme. Wow. Çok güzel vurdun kanka.
Çatı.
Helal olsun.
Çatı.
Bak.
Güzel vurdu. Görüşürüz Arife.
Farklı takımlar olabilir. İki kişi sağda taşın orada.
Farklı lan. Farklı yıktı birini. Yıktı yıktı.
Tamam, solda da bir iki var.
Aynen. Tamam yaklaşacağız biraz bombalayacağız.
Tamam 2-2 4 7 kalıyor. Bir nerede?
2-2 olmayabilir.
Bomba yeriz ya.
Sol taraf 1 mi 2 mi?
Aynen. Kanka bir tane takımı yıktılar. O da bayıldı yani. Kasma alıyorum.
Allah helal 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 helal. Ama sağdan açal. Sağdan aşağıdan açal oraya. Sağdan git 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 devam et.
UMP adam solumuzda.
Bir dakika. Kurban senin dediğin adam.
Biliyorum.
Git git git. Git. Bir tane cover aç öne.
Oğlum o nereye sıkıyor ki lan öyle? Pıtı pıtı.
Cover'a gerek yok ya.
Sol sol.
Direkt alacağım şimdi.
Sen nereden
Aç bir tane cover aç kanka.
Bu çatıdakiler hiç
sıkıyorsun ya?
Göremiyorum.
Cover aç, cover aç rahat bakarsın.
göstermiyor ki anasını satayım.
Araba var araba. Dur.
O yüzden diyorum ya. Biraz öne doğru çık.
Ben şu denize doğru gittim kanka. Oğlum sen nereden sıkıyorsun?
Aç cover'ı. Ha, buradan bak.
Dikkatli ol da. Arabaya sıkıyor lan o şuradaki arabaya sıkıyor manyak.
Ha geçmiş ya.
Kurban o saçma bir arabaya sıkıyor. Pusu olabilir.
Lan push. Aa gördüm. Ha, dur, ucu görünüyor kanka. Cover varmış ben gördüm.
Nerede bu adam? Ha balkonda yatıyor.
Ama ben gördüm şu solda cover var ya bak.
Lan bu UMP'li pusu mu attı hakikaten ya?
Cover'dan
Onu da görüyorum kanka, onu da görüyorum.
Ona dikkat et ya. Gel beraber oyna.
Gördüm yerini, dur.
Biz de beraber oyna bence bak.
Dur dur, köprüden koşarak geliyor, dur bekle kanka. Ben buna sürpriz diyeceğim birazdan.
Öldü salak.
düştü biri.
Bu arkadan vurdular.
Arabası da geliyor arkadan kurban. Tek değil.
Tamam gelsin, sıkıntı yok.
Sesini çıkartma.
Sıkıntı yok.
Şuraya gidip bomba sallama şansın ne?
Kanka o vuran kim bunlar arkadan? O sıkıntı.
Ramo soldan araba geliyor.
Aldım birini.
Arabaya mı aldınız?
Hmm.
Geçin arabaya oynayın. Geçin arabaya.
Tamam mı ora kurban?
Bitti burası.
Tamam bu bura kaldı.
Lan aç. Aman diyeyim he.
Bekleyin kanka.
Valla kanka hani alan dışı bir yer. Onlar da alan dışı. Mecbur bunları alacaksınız. Zaten başka adam kalmadı. Sağdaki arkada köşe bir ev var ya kanka.
Hı.
İkisi orada. Bir tanesi de Ramon'un önünde. 3 kişi. 3 vs 3 vs
İkisi burada, ikisi benim önümde.
Şu an ikisi eve girmiş.
3'sünüz şu an herhalde.
Bir dakika, evdeki direkt öldü.
Evet benim burada var. 2 ya da 3.
Tamam 2 kaldı. 2 kaldı. İkisi de burada.
Şurada mı ikisi de?
Kurban siz girin. Siz girin. Dur ben.
Sağda taşın sağında.
Balkonda da mı?
Ama kanka sen git kurban gir içeri gir.
Taşın sağında la 2 kişi.
Seni göremezler. İmkanı yok.
Bomba mı? Ne?
Şey var ya.
Kanka random bir yerden yemeyeyim lan, dur.
Oğlum bak bu
Garaj var ya kanka garaj.
He.
balkonda adam vardı lan.
Şimdi adamlar tamam mı? Soldan soldan girersin içeriye.
Bekle.
Balkonda da adam vardı sanki ya.
İmkanı yok yani. Kanka iki kişi kaldı zaten, ikisi de gördüğünü görüyor.
Kanka ya acaba aynı evde mi duruyorlardı kanka daha demin, onu anlamadım.
Aynen kanka aynen orada.
Araba bir kaldı, bir kaldı. Kanka ben bug'dan görüyorum Ramon'un orayı tamam mı?
Ben anlamadım ki bunlar nerede.
Siz girin rahat rahat.
Ramo şuradalar mı?
Aynen.
Aynen aynen orada. Taşın orada.
Ramo nasıl vuramıyor o zaman?
Vurdum.
Lan bak taş cover koymuş, buz koymuş adam.
Gittiler.
Biri sürünüyor arkadaşını.
Nasıl?
Kurban senin önündeler.
Şu ev mi Alper?
Oradalar. Sağ sağ sağ. Kalk. Helal. O kaldırmış geri düştü. Ara kaldırdın lan. Sağda olması lazım.
Bunlar mefta.
Değilim.
Lan dışı.
Orada bir yerdeydi işte. Alana mı ölüyor? Ramo aldı. Oğlum ben dedim adam zaten imkanı yok size bakamazlar.
Wow, ne maçtı lan.
Baksa zaten Ramo vurur.
Of. Var ya alayına arkadaşlar, yani şu an Ramo diyor ki zevkten 1500 köşe.
Yarasın.
Nerede aldı? Benimkileri de aldılar.
İyi.
Ramo şu an 1500.
Yarasın.
Ricam arkadaşlar bu videoya bir beğeni atalım. Kanala abone olup bildirimleri de açalım diyorum ki her gün sabah 11'de yeni video böyle taze taze, tamam mı? Cillop gibi hazır.